Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, ben hangi marka ayakkabıyı almalıyım? Öncelikle ben bir marka tavsiye etmiyorum. Ayakkabı alırken lütfen gözlerinizi kör edin. Yani görmeyin. Sadece ayağınıza uygun olan ayakkabıyı ayağınız seçsin. Yani gözünüze uygun değil, ayağınıza uygun ayakkabıyı alın. Şimdi size elimdeki bir spor ayakkabı üzerinden ayakkabı tercihini nasıl yapmalısınız bu konuda kısaca bilgi vermek istiyorum. Birincisi, ayakkabıyı aldığınızda burnundan hafif bükülebilmeli. Yani ayakkabı katlanmamalı. İki, eğer özellikle spor ayakkabıysa altında sizin şok absorpsiyonunu sağlayacak altyapısının olmuş olması önemli. Ve buradaki arkasının ayak bileğinizi sıkı tutabilmesi için ayağın arkasındaki yapının oldukça sert olmuş olması çok önemli. Bununla birlikte ayak baş parmağını muhakkak ayakkabı içerisinde hareket ettirin. Ayak baş parmağınız oynuyorsa, diğer parmaklarınız ayakkabı içerisinde dans ediyorsa o ayakkabı içerisinde inanın ayaklarınız çok mutlu olacak.